Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kış sofralarına yakışan üç çeşit turşu yapımını göstereceğim. Buyurun başlayalım. Sebzeleri istediğiniz büyüklükte doğrayın ve bol suyla yıkayın. Kavanoza turşuluk sebzeleri karışık olarak ekleyin ve üzerine bastırarak güzelce yerleştirin. bir buçuk litrelik kavanoz için iki buçuk yemek kaşığı kaya tuzu, üç yemek kaşığı üzüm sirkesi ekleyin ve üzerine su ile doldurun. Mor lahana turşusu için iki yemek kaşığı limon tuzunu ekleyin ve güzelce ovun. Daha sonra iki yemek kaşığı zeytinyağı ekleyip kavanoza yerleştirin. Işık almayan serin bir yerde bekletin. on gün sonra turşu hazır hale gelecektir. Mor lahana turşusunu hemen tüketebilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olup beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Buna benzer videolar için de zili etkinleştirin. Görüşmek üzere.